Sayın seyirciler, ondan ötesine işitme engelliler özel bültenimizde devam ediyoruz. Başbakan Ahmet Davutoğlu İstanbul'da İnovasyon Haftası etkinliğinde konuştu. Ayrıntıları TRT Haber muhabiri Özlem Coşar aktaracak. Özlem.
Başbakan Ahmet Davutoğlu haftanın son gününü İstanbul'da geçiriyor ve bu kapsamda Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin düzenlediği Türkiye İnovasyon Haftası'nın ikinci gününe katıldı ve burada inovasyonun, yenilikçiliğin önemine değinen kısa bir konuşma yaptı. Başbakan Ahmet Davutoğlu eğer yenilikçi bir ülke olmak istiyorsak bunun birinci şartı fizik, kimya, matematik gibi temel bilimlere yatırım yapmaktır, destek olmaktır dedi ve özel sektöre bir çağrıda bulundu. Gelin üniversitelerimizdeki temel bilimleri destekleyelim, burada okuyan öğrencilerimize burs verelim, ülkemizi temel bilimlerde ileri ülkelerden biri yapalım şeklinde konuştu Başbakan Ahmet Davutoğlu. Yine Başbakan Davutoğlu buradaki konuşmasında Türkiye'nin artık insan odaklı bir ekonomiden bilgi odaklı bir ekonomiye dönüşmesi gerektiğini dile getirdi. Ar-Ge yatırımlarının önemine vurgu yaptı. Şu an itibariyle Türkiye'de gayri safi milli hasılanın binde 9'unun Ar-Ge için harcandığını, araştırma geliştirme faaliyetleri için harcandığını dile getirdi ve bunun en kısa sürede gayri safi milli hasılanın %3'üne yükseltilmesi gerektiğinin altını çizdi ve özel sektöre yine bir çağrı yaptı. Gelin hep beraber bir seferberlik ilan edelim. Türkiye'yi teknolojiyi aktaran değil, üreten bir ülke konumuna hep beraber ulaştıralım dedi. Şu an itibariyle buradan ayrıldı Başbakan Ahmet Davutoğlu. Cuma namazını Sultanahmet Camii'nde kılacak ve saat 13.30'da da Atatürk Havalimanı'nda Atina'ya hareketten önce bir basın toplantısı yapacak. Son bir not olarak iletelim. Türkiye İnovasyon Haftası 3 gün sürecek demiştik ve yarın son gün ve kapanışın da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılacağını da İstanbul'dan son not olarak iletelim.
Teşekkürler Özlem Coşar. Sayın seyirciler, Türkiye-Yunanistan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin 3. dönem toplantısı Yunanistan'ın başkenti Atina'da başlıyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığındaki Türkiye heyetinde 9 bakan yer alıyor. 2 gün sürecek toplantılarda enerjiden turizme, bankacılıktan finansa kadar birçok alanda karşılıklı işbirliği fırsatları görüşülecek. Başbakan Ahmet Davutoğlu ve beraberindeki heyetin öğleden sonra Atina'da olması bekleniyor. Başbakan Davutoğlu sırasıyla Yunanistan Cumhurbaşkanı Karolos Papoulias ve Başbakan Antonis Samaras'la görüşecek. Görüşmelerin ardından iş forumu düzenlenecek. Başbakan Davutoğlu ve bakanlar mevkidaşlarıyla ikili görüşmeler de gerçekleştirecek.
Başbakanların yapacağı ikili görüşmelerde ana gündem maddesinin ekonominin yanı sıra Kıbrıs'ta Batı Trakya Türklerinin durumunun olması bekleniyor. Heyette yer alan iş adamları ve bürokratlar da karşılıklı işbirliği fırsatlarını değerlendirecek. Görüşmelerin ardından iki ülke başbakanı ortak basın toplantısı düzenleyecek. Başbakan zirvenin yapılacağı otelde Yunanistan'daki soydaşlarımızın temsilcilerini ve Atina'da yaşayan Türkiye kökenli Rum azınlık temsilcilerini kabul edecek. 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in tedavisi devam ediyor. Özel doktoru Demirel'in sağlık durumunda endişe edilecek bir durumun olmadığını açıkladı. Süleyman Demirel'in solunum yolundaki enfeksiyon nedeniyle hastanede tedavi altına alındığı belirtildi. Hastane yönetimi ve özel doktorunun yaptığı açıklamaya göre Demirel'in yıllık kontrollerinin yapılması ve geçirmekte olduğu gribal enfeksiyonun kontrolü amacıyla takip edildiği kaydedildi. Açıklamada sağlığıyla ilgili endişe edilebilecek bir durum bulunmamaktadır ifadesi kullanıldı. Hastane yetkilileri Süleyman Demirel'in 2 gün boyunca hastanede kalacağını açıkladı. Iğdır, Adıyaman ve Kayseri'de meydana gelen trafik kazalarında 4 kişi öldü, 16 kişi yaralandı. Iğdır Nahçıvan Karayolu üzerindeki Taşburun Köyü yakınlarında iki araç çarpıştı. Kazada Mehmet Demir ve Ahmet Buluş kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybetti. Yaralanan 5 kişi Iğdır Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Adıyaman'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil önce kaldırımda yürüyen 3 yayaya, ardından da bir bahçe duvarına çarptı. Kazada yayalardan Veysel Sulu hayatını kaybetti. İkisi ağır, 4 kişi yaralandı. Kayseri'de de işçi taşıyan minibüsle kamyonun çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 7 kişi yaralandı. Ermenek'teki maden kazasında hayatını kaybeden 18 işçiden 5'inin cenaze töreni gerçekleşiyor. Ayrıntılar için TRT Haber muhabiri Ahmet Rışvanlı karşımızda. Ahmet.
Evet, Ermenek'te bugün oldukça acı bir gün yaşanıyor diyebiliriz. 5 kişi dün ulaşılan Ali Haznedar, Hüseyin Gültekin, Mehmet Özcan, Hasan Tuncer ve Kamil Yaman. Dün sabah saatlerinde ulaşılmıştı madencilerin cenazesine. Yine ikinci başyukarı dediğimiz bölgedeki teknik olarak o bilgileri biz 38 gündür vermiştik sizlere. Bugünse Ermenek merkezdeki Ahmet Keleşoğlu Camii'nde birazdan cuma namazı kılınacak ve cuma namazının ardından da Cenaze namazı ve köylerine götürülecekler madencilerin cenazeleri. Buradan bilgiler vermek istiyoruz. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz biraz önce buraya geldi. O da cenaze namazına katılacak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da cenaze namazına katılmasını bekliyoruz. Kameraman arkadaşım detayları verirken özellikle pek çok acılı gün yaşandı. 39 gün dedik. 39 günde neler yaşandı? 465 kişi aramaları sürdürdü. İlk 10 günde 2 kişiye ulaşılabilmişti. Daha sonraki 10 günde ise 8 kişiye ulaşılmıştı ki hemen burada Ahmet Keleşoğlu Camii'nde o 8 kişinin cenazesi de defnedilmişti. Tabii burada acı hikayeler var. Kamil Yaman 1,5 yıl öncesine kadar mevsimlik işçi olarak çalışıyordu Kamil Yaman ama annesinin, babasının, ailesinin yanında çalışmak için tekrar Ermenek'e maden ocağına döndü. Ta ki o maden faciasına kadar. Mehmet Özcan 35 yaşındaydı. Faciadan kısa bir süre önce çocuklarıyla konuşmuştu Mehmet Özcan ve vasiyetini söylemişti. Vasiyeti hakkında beni annemin babamın yanına gömün demişti. Ali Haznedar özellikle Aşağı Çağlar Köyü'nde 6 madencinin cenazesi defnedildi. Ali Haznedar da bugün oraya defnedilecek. Ali Haznedar'ın kardeşi de madendeydi. O da onun yanına cenaze namazının ardından Kerim Haznedar'ın yanına defnedilecek. Buradan tabii acı görüntüler veriyoruz. 39. günde maden metre metre arandı deyim yerindeyse birazdan cenaze namazları kılınacak madencilerin ve defnedilmek üzere köylerine gönderilecekler.
İşçilerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, tüm yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Mısır Çarşısı'ndaki patlamaya ilişkin davada Cumhuriyet Savcısı sanık Pınar Selek'in ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırılmasını talep etti. Mısır Çarşısı'nda 7 kişinin öldüğü, 127 kişinin yaralandığı patlamaya ilişkin İstanbul 15. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden görülen davaya sanıklar Pınar Selek ve Abdülmecit Öztürk katılmadı. Savcı Yılmaz Kıstı, sanıkların ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırılmalarını talep etti. Yargıtay 9. Ceza Dairesi'nin daha önceki müebbet hapis kararını bozmasıyla yargılama yeniden başlamıştı. Mahkeme 3 Ekim'de görülen son duruşmada Yargıtay'ın bozma kararına uyarak Pınar Selek hakkında verilmiş olan mahkumiyet kararını kaldırmıştı. Yargıtay'ın bozma kararı ve mevcut delil durumunu da göz önünde bulunduran mahkeme heyeti Pınar Selek hakkındaki yakalama kararını da kaldırmıştı. İran hükümeti Türk tırlarının yakıt depolarını mühürleme uygulamasını depoların dolu olması şartıyla bir hafta süreyle askıya aldı. İran Dışişleri Bakanlığı Türkiye Ekonomik İlişkiler Müsteşarı Ahmet Nurani, Türkiye heyetinin ülkeyi ziyareti sırasında iki ülke sınırlarında uzun kuyruklara neden olan sorunun çözümü için görüşmeler yapacaklarını söyledi.
Nurani iki ülke arasında akaryakıt fiyatlarındaki farklar nedeniyle tırların yakıt depolarının mühürlenmesi meselesinin Türkiye tarafının isteği doğrultusunda yapıldığına işaret etti. İran'ın Ankara Büyükelçiliğinden 1 Aralık'ta yapılan yazılı açıklamada da İran'a giriş yapmak isteyen Türk plakalı kamyon ve tırlardan artık akaryakıt farkı tahsil edilmeyeceği, buna karşılık araçların yakıt depolarının sınırda mühürleneceği belirtilmişti. Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA tarafından kapsamlı uzay araştırmaları için tasarlanan uzay kapsülü Orion bugün fırlatılıyor. Kapsül hava şartları elverişli olursa uzay yolculuğuna bugün başlayacak. Kapsül NASA'nın en büyük roketi Delta 4 ile uzaya fırlatılacak. Bu yolculuk gelecek yıllarda planlanan Mars'a seyahatin ilk adımı olarak görülüyor. 3 metre uzunluk ve 5 metre genişlikteki Orion dünyadan 5800 kilometre uzağa gidecek. Orion'un ilk insanlı görevini 2021'de gerçekleştirmesi planlanıyor. Kapsül astronotlar için 21 gün barınma imkanı sunacak. Beklenmedik bir durumda kapsüldeki astronotlar 6 gün hayatta kalabilecek donanıma sahip olacak ve bu sürede dünyaya dönebilecekler. Kobani'den gelen Suriyelilerin kaldığı kampın farklı ülkelerden misafirleri vardı. Türkiye'de okuyan yerli ve yabancı öğrenciler kampı ziyaret ederek Suriyelilerin derdine ortak oldu.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Damla Projesi kapsamında farklı üniversitelerde öğrenim gören 39 genç Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine gitti. Gençler Suriyelilerin kaldığı kampı ziyaret etti.
Toplam 39 kişi var 22 farklı ülkeden. Tabii bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin desteklediği, burs verdiği öğrenciler. Çocuklara bir şeyler vermek adına burada çok yararlanıyoruz bu gençlerimizden.
Nasıl yaşıyorlar, ne isterler, isteklerini en azından yardımcı olabiliriz. Böyle düşünüyoruz.
Savaşın mağdurlarıyla konuşan gençler ziyaretten çok etkilendi.
Bir günde Allah bin defa Allah'a şükür etmeliyiz gerçekten. Çok rahat yaşıyoruz. Yani başka insanlara düşünmemiz gerek. Nasıl yaşıyorlar?
İnsanlar buradan memnunlar. Sadece kendi ülkelerine dönmek istiyorlar.
İzmir Uyuşturucuyla Mücadele Platformu gençler için önce spor dedi. Platform uyuşturucuyla mücadele kapsamında yaptığı ilk çalışmada 1500 öğrenciye kurs imkanı sundu.
Atletizm, basketbol ya da vücut geliştirme. Sivil toplum örgütleri tarafından oluşturulan İzmir Uyuşturucuyla Mücadele Platformu çalışmaları başladı. İlk etkinlik olarak gösteri maçı düzenlendi. Hedef gençleri spora yönlendirerek uyuşturucu tuzağından uzaklaştırmak.
Uyuşturucu noktasında daha dezavantajlı olan mahallelerimizden örneklemlerle seçtiğimiz okullardan getirdik. 11. sınıf öğrencisi arkadaşlar genellikle. Programın temel maksadı spor.
25 liseden yaklaşık 1500 öğrencinin katıldığı etkinlikte öğrencilere ücretsiz kurs imkanı sunuldu.
İşaret dilini tercih ediyorum çünkü özel eğitim okuyorum. Hani yardımcı olacak çünkü bana bu dil. O yüzden o dili seçtim. Onun kursuna gideceğim.
Uyuşturucuyla mücadelenin süreklilik kazanması hedefleniyor.
İşitme Engelliler Bültenimizi bu haberle noktalıyoruz sayın seyirciler.